Hiç düşündünüz mü? Neden bir gün 24 saattir? Bir günün 24 saate bölünmesinin tek nedeni insanın gününü böyle bölmeyi istemiş olmasıdır. Doğada saatle, dakikayla veya saniyeyle ilgili hiçbir şey bulunmaz. İnsanların böyle bir bölümleme yapmış olmaları sadece kendi işlerini daha planlı yapabilmeleri içindir. Dünyanın doğudan batıya doğru kendi ekseni çevresinde bir tur dönmesi belirli bir zaman diliminde gerçekleşir. Geçen bu zamana bir gün denir. Bilim adamları zamanı kesin olarak ölçmek için yıldızları kullanırlar. Gözlem evlerinde astronomik saat denilen bir cihaz bulunur. Astronomik gün belirli yıldızların belirli bir noktadan geçmesiyle başlar ve aynı noktadan ikinci kez geçişinde biter. İnsan günü saatlere, saatleri dakikalara, dakikaları saniyelere bölerek bir astronomik günün tam uzunluğunu belirlemiştir. Buna göre bir astronomik gün 23 saat 56 dakika ve 4.09 saniye sürer. Ancak günlük kullanım için böyle bir zaman bölümlemesi pek çok zorluk çıkarır. Bu nedenle 24 saatten oluşan bir gün belirleyip 4 yılda bir Şubat ayına bir gün ekleyerek ortaya çıkan zaman farkını kapatırız. İlk insanlar güneşin doğuşu ile batışı arasında geçen zamandan oluşan bir günden yararlanıyorlardı ve gece geçen zamanı hesaba katmıyorlardı. Eski Romalılar için ise gün gece yarısından başlayıp bir sonraki gece yarısına dek sürerdi. İnsanlar saati icat etmeden önce gündüz ve geceyi 12'şer eşit bölüme ayırıyorlardı. Ama bu bölümleme mevsimlere göre gündüz ve gecenin uzunluklarının değişmesi yüzünden pek çok sorun çıkarıyordu. Günümüzde bütün dünyada 24 saatten oluşan ve eski Romalıların yaptığı gibi gece yarısından başlayıp bir sonraki gece yarısında biten süre bir gün olarak kabul ediliyor. Evet, neden 24 saat olduğunu anladık. Şimdi zamanın akışını kendimize göre belirlediğimize göre bu akan zamanı da verimli kullanmak bizim ellerimizde. İyi günler.